Sarılan bir iktidar oldunuz. Tomanız elektrikli, başbakanınız öfkeli, bakanlarınız şaibeli, Toma suyunuz Jenixli, sporunuz dopingli, danışmanınız jöleli, televizyonlarınız penguenli, gazeteleriniz yalanlı, dış politikanız kavgalı, enerjiniz pahalı, valiniz artemalı, bakanınız kınalı, mahkumlarınız çelik kasalı, polisiniz peruklu, hakiminiz uykulu, düzeniniz korkulu, sağlığınız paralı, eğitiminiz sıfırlı, sınavlarınız kopyalı, ihaleleriniz fesatlı, adaletiniz çifte standartlı.
Lütfen arkadaşlar, Sayın Külünk. Lütfen. Sayın Külünk. İdare, idare amiri arkadaşlarımız yapmayın lütfen.
Başbakanınız her kürsüye çıktığında bağırıyor. Yol yaptık diyor. Deprem vergilerini ne yaptık diyoruz? Yol yaptık diyor. Milyonlarca dolar borç aldın. Ne yaptın diyoruz? Yol yaptık diyor. elli milyar dolar özelleştirme yaptın. Nerede paralar diyoruz? Yol yaptık diyor. Meğer siz sadece karayolu yapmamışsınız. Meğer siz ne yollar biliyormuşsunuz. Sayıştay'a yol yapmışsınız. Devletin hazinesine yol yapmışsınız. TOKİ'ye, vatandaşın elektrik parasına, sağlık parasına, maliyenin vergisine, halkın sağlığına ne yollar yapmışsınız da bizim haberimiz yokmuş. Memleketi yangın yerine çevirdiniz. Çağının tanığı olan gazetecileri, sanatçıları, bilim insanlarını, aydınları çağının sanığı yaptınız. Anneleri cezaevlerinin önünde nöbetçi yaptınız. Evlat acısına dayanamayan yürek sahibi yaptınız. Yetmez ama evetçileri bile yetti gari yaptırdınız. Bakanların özgül ağırlıklarını sıfırladınız. Kayınpeder enişte çok para var bu işte manşetlerini siz attırdınız. Dünya lideriyim dediniz. Ne idamı engelleyebildiniz ne de doksan liderin gittiği Mandela'nın cenazesine gidebildiniz. İş ve meslek danışmanlığı icat ettiniz. Onları da işsiz bıraktınız. Engellileri bile adam yerine koydum diyecek kadar pervasızlaştınız. Muhalefeti iç düşman, gazeteciyi vatan haini, demokratik yarışı savaş zannettiniz. Gezi olaylarında talimatı ben verdim diyorsunuz da Uludere'de talimatın kim verdiğini bir türlü söyleyemediniz. Bu memleketin sorunu özgürlük talep eden, demokrasi talep eden geziciler değil, arkasında siyasi güç olan yiyicilerdir. Siz bu memleketi insani gelişmişlikte seksen beşincilikten doksan ikinciliğe gerilettiniz.
Lütfen arkadaşlar.
Kadın erkek eşitliğinde yetmiş birincilikten yetmiş yediliğe gerilettiniz.
Lütfen. Lütfen müdahale etmeyin lütfen.
Toplumsal cinsiyet uçurumu endeksinde yüz beşten yüz otuz beşe, basın özgürlüğünde doksan dokuzunculuktan yüz elli dördüncülüğe, kişi başına gelirde elli yedincilikten altmış üçüncülüğe gerilettiniz. Bunlar yetmezmiş gibi bir de üstüne üstlük tehdit ettiniz.
Yüzde elli evde zor tutuyorum dediniz. Konuşursam kıyamet kopar dediniz. Açıklarsam yer yerinden oynar dediniz. Taraf olmayan bertaraf olur dediniz. Milyonları evde zor tutuyorum dediniz. İşte burada çok haklıymışsınız. Gerçekten milyonları evde tutuyormuşsunuz. Ağacı seven gitsin ormanda yaşasın diye haykırmanıza rağmen kentlerin silüetlerini bozana ancak küsebildiniz. Polis rejimin teminatıdır dediniz. Demokrasinin bekçisidir dediniz. Polise destan yazdırdınız. Polise ikramiye verdiniz. Polis durduk yere kimseyi gözaltına almaz dediniz. Şimdi ne oldu da polise çete diyorsunuz? Ağacın yeşilini savunan çocuklarımız ölürken, gözlerini kaybederken emniyet müdürünü görevden almadınız da doların yeşiliyle meşgul olan çocuklar gözaltına alındığında emniyet müdürünü neden gözaltına aldınız?